E, duvara nem insanı gam yıkar demişler. beş bin adım mı on bin adım mı U şeklinde yaşamak. E, yediğimize içtiğimize dikkat edebiliriz. Kalbinin üç boyutlu haritasını çıkarıyoruz elektriksel olarak. Sağlıklı olun, Liv'de kalın.
Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bugünkü konumuz kalp ritim bozuklukları.
Konuşacağız.
Ee, ilk soruyu soruyorum.
Hı hı.
Ee, yani bu halk içinde de aslında belki de merak edilen bir şey. Kalp ritim bozukluğu nedir? Yani nasıl tanımlıyoruz bunu?
Şimdi biraz kitabı bir girizgah yapayım. E, hepimizin bildiği gibi kalbimiz dakikada altmış ile yüz arasında atar. İşte kalbimizin hızının yüzün üstünde olması ya da altmışın altında olması aslında ritim bozukluğu olarak tanımlanmaktadır. Tabii e, bir insanın heyecanlandığında, koştuğunda kalbinin hızının yüz ellilere yüz altmışlara çıkması bu normal bir şeydir, fizyolojik bir süreçtir. Bu sebepten dolayı özellikle akıllı saatlerin kullanımıyla birçok hasta bana polikliniğime geliyor, işte hocam bizim nabzımız yüz kırk oldu, yüz elli oldu. Bunlar aslında normal vücudumuzun verdiği tepkimeler sonucu oluşan durumlardır. Bunları patolojik olarak kabul etmek gerekli değildir. Yararlandığımız bazı şeyler var. Mesela bunlardan en sık görüleni burada da gösterdiğim gibi elektrokardiyografi, sık kullandığımız bir tanı yöntemi. Hem ucuz hem pratik hem her yerde erişilebilir olduğu için ilk başvurduğumuz yöntemlerden biri. Ama elektrokardiyografi kısa adıyla E K G her zaman anlık ritim bozukluğu yakalayabildiği için her zaman yakalayamayabiliyor ritim bozukluğunu. Bu durumlarda da ritim holter dediğimiz, şurada gösterdiğim gibi göstereyim. Ritim bozukluğunu bazen de ritim holter gibi yirmi dört saatlik kalp ritmini kaydeden cihazlarla değerlendirebiliyoruz. Onları yirmi dört saat kaydediyoruz. Biz sonra oturup okuyoruz. Bir ritim bozukluğu var mı yok mu bunu değerlendiriyoruz. O en son aşamada da elektrofizyolojik çalışma dediğimiz hastanın kasık damarından girip kalbinin üç boyutlu haritasını çıkarıyoruz elektriksel olarak. Gereksiz olan uyarı çıkaran bölgeleri bir şekilde tedavi ediyoruz bu şekilde.
Ee, peki bir sorum daha var. Ee, siz dediniz ki demin nabzın artması her artış bir kalp ritim bozukluğu sorunu değildir.
Değildir.
Ee, kalp ritim bozukluğu sorunu olması için yani bunun belirtileri dediğimiz şeyler nelerdir? Neden oluyor bu? Özellikle kalp çarpıntısı dediğimiz bu his.
Özellikle evet, halk dilinde de dendiği gibi çarpıntı özellikle kalp atışlarının hissedilmesi hissi olarak hastalar polikliniğe ya da acil servise gelir. En büyük ve en sık görülen semptom ve bulgusu çarpıntıdır ritim bozukluklarının. Bunun dışında nefes darlığı olabilir, göğüs ağrısı olabilir, ileri vakalarda bayılma, göz kararması olabilir. Çok kötü durumlarda tabii ki hastanın hayatına da mal olabilir. Ama tabii burada bir parantez açmak isterim. Özellikle ritim bozukluğu saydığım semptomlara baktığımız zaman panik atakla da çok karışabiliyor. İkisinde de işte çarpıntı hissi, göğüs ağrısı, nefes darlığı olduğu için gerçekten bunu klinik, klinikte tanısını ayırt etmek zor bir durum. O yüzden tecrübeli bir hekim tarafından güzelce ayırt edilmesi gerekiyor. Gerekli az önce saydığım E K G, ritim, holter, elektrofizyolojik çalışma gibi yöntemlerle kesinlikle ayırt edilmesi gerekiyor. Panik ataktan ayırmak önemli bir husus bence.
Buna şunu eklemek istiyorum. Hangi noktada, yani biz ne hissettiğimiz zaman, ne gibi belirtiler hissettiğimiz zaman ve bu artık normalin dışına çıktığı zaman biz doktora gitmeliyiz.
Özellikle dediğim gibi istirahat halinde kalp atış hızınız yüz ellinin üzerine çıktıysa ve kalp atışlarınızı hissediyorsanız gerçekten ritim bozukluğunuz var demektir. Zaten gerçekten ritim bozukluğu olan bir insan büyük ihtimalle acil servise gelecektir, e, rahatsızlığından dolayı evde onu tolere edemeyecektir. Bazen de ekstra atımlar olabiliyor. Kalbimizin uyarısı normal odaktan değil başka yerden ekstra çıkıyor. Onda da pat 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 şeklinde olan bir ritim bozukluğu değil de pat pat gibi dört beş atımda bir boşluğa düşme hissi yaratabilir. Bunların da günümüzde tedavisi mümkün.
Biz bununla peki yaşamak zorunda mıyız yoksa bunun bir tedavisi var mı?
Açıkçası bununla yaşamak zorunda değiliz. Özellikle günümüz teknolojisinde ne yapıyoruz tedavide? Öncelikle hastalara ilaç tedavisi e, uyguluyoruz. Güncel kılavuzlar teda- e, ışığı altında ilaç tedavisi kullanıyoruz. İlaç tedavisinin yetersiz olduğu durumlarda ya da ilaç tedavisinin sonuç vermeyeceğini bildiğimiz durumlarda e, hastaların kalbin üç boyutlu ablasyon yöntemiyle güzelce bir haritalıyoruz. Yani bu elektriksel disfonksiyon, e, anormallik nereden onu görüyoruz. Ondan sonra da o bölgeye radyofrekans enerjisi vererek ya da krayo balon teknolojisi kullanarak orayı dondurarak e, oranın bir daha uyarı çıkarmamasını sağlıyoruz.
Bu anlattığınız işlem korkmamız gereken veya acıtan, acı veren bir işlem mi? Çok özet olarak bunu sormak istedim.
Açıkçası acıtan bir işlem değil. Birçok işlemde hastaları uyutmuyoruz bile. Kasık damarından giriliyor. Ufacık bir lokal anestezi altında hastaların o bölgesini uyutuyoruz. Hasta hiçbir şey hissetmiyor. Öyle ağrılı sızılı bir işlem değil. Tabii ki tıpta her şeyin bir komplikasyon oranı var, diş çektirmenin bile. Ufak komplikasyon riskleri var ama günümüzde artık üç boyutlu haritalama sayesinde bunlar çok daha güvenli bir şekilde yapılabiliyor.
Yani günümüz teknolojisiyle zaten içimiz daha rahat olabilir bu konu hakkında.
Aynen öyle.
Ee, peki kalp ritim bozuklukları tehlikeli midir? Bununla yaşamak tehlikeli diyebilir miyiz?
Açıkçası tehlikelidir çünkü tedavi edilmediğinde o fazladan olan ulakları, yolakları kullandığı için ritim bozuklukları hastanın şikayetleri ve semptomları artmaya başlıyor. Daha da fazla, daha kötü huylu şeylere dönüşebiliyor, ritim bozukluklarına dönüşüyor mevcut ritim bozukluğu. E, o yüzden e, bu hastaların e, erken tanı ve tedavisi hayat kurtarıcıdır diyebilirim.
Ee, tamam, biz bu semptomları hissettik diyelim. Dediniz zaten acile başvuran insanlar oluyor zaten. Ee, bunlar için biz hangi doktora aslında ilk etapta gitmemiz lazım bunları hissettiğimiz zaman?
Açıkçası mümkünse bir kardiyoloji uzmanına gidilmesine son derece fayda var. Kardiyoloji uzmanının yanında daha çok ritim bozukluklarıyla uğraşan kardiyak elektrofizyologların bu konuda daha büyük eğitim ve tecrübesi var. Ama yine de en azından bir dahiliye hekimine, bir aile hekimine de mutlaka başvurmakta fayda var.
Kalp ritim bozukluğu doğal yollarla tedavi edilebilir mi?
Açıkçası doğal yollarla tedavi edilemez ama kişi hayat tarzı değişiklikleriyle kendine çok ciddi fayda sağlayabilir. Mesela ritim bozukluğunun en sık sebeplerinden birisi de yüksek alkol tüketimidir. Çünkü kalp kasında bir ödem yapar ve ritim bozukluğunu arttırır. Mesela alkolden uzak durmak, İşte sigaradan uzak durmak, çünkü sigara da koroner arter hastalıklarını, damar sertliğini, aterosklerozu arttırdığı için yine o da ritim bozukluklarını ve tüm kalp hastalıklarını arttırmaktadır. Bu tarz şeylerden uzak durmak son derece önemli. Doğal yöntemlerde bu şekilde korunabiliriz. Onun dışında yediğimize, içtiğimize dikkat edebiliriz. Özellikle bel çevremizin düşük olması hem şeker hastalığına karşı koruyor hem obeziteye karşı korumak son derece önemli. Çünkü total olarak ritim bozukluğuna ve diğer aterosklerotik hastalıklara kötü beslenme sebep olacaktır.
Yani aslında en merak ettiğim sorunun cevabı da buydu. Ee, kalp ritminin, kalp ritmi bozukluğunun olma sebepleri aslında günlük yaşam, yaşam aktivitelerimize ve hayatımıza çok bağlı. Ve bunları değiştirebildiğimiz sürece, sizin önerilerinizle bunları değiştirebildiğimiz sürece belki de kişiden kişiye değişiyor olabilir.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ee, aslında beslenmenin ve yaşam tarzının buna bir etkisi var diyebilirsiniz.
Tabii ki var, tabii ki var. Ee, dediğim gibi işte alkolden uzak durmak, sigaradan uzak durmak, sedanter yaşamdan uzak durmak. Özellikle şimdi şu şekilde tanımlanan U şeklinde yaşamak. Yani işte bir apartmanda oturuyoruz, asansörle iniyoruz, arabayla işe gidiyoruz, tekrar asansörle yukarı çıkıyoruz. Hep hayatımızda bir U çiziyoruz. Onun yerine daha hareketli olmak, e, sporla ilgilenmek, e, her türlü sporu her hastalarımızın tüm kalp hastalarına öneriyoruz belli seviyelerde. En azından en basiti, en kolayı, en ucuzu her yerde erişilebilir olan yürüyüşle başlamanın çok faydalı. Bununla da ilgili çok sorular geliyor. beş bin adım mı, on bin adım mı? Aslında evet, on bin adımın üstü çok daha faydalı ama şu fark edilmiş. Mesela işte stres altında koştururken yapılan bir beş bin on bin adımdan değil, spor amaçlı çıkıp doğada bir dışarıda yapılan e, adımların daha faydalı olduğu söyleniyor. Özellikle psikiyatristler koşu bandındaki yürüyüş, evet, kardiyo, kardiyak kapasite için çok faydalı ama e, yolda bir yürüyüş yapmanın, bir doğada yürüyüş yapmanın depresyona da iyi geldiğini e, söylemişiz.
Peki bu soruya şöyle bir ekleme yapacağım. Ee, daha sedanter olan kişilerden bahsettiniz, alkol tüketimi, sigara tüketiminden bahsettiniz.
Hı hı.
Bunları kullanmayan ve zaten günlük hayatında daha sağlıklı yaşayan bir bireyde de kalp ritim bozukluğu görülebiliyor mu?
Hı hı. Görülebilir, evet görülebilir. Burada kendini tarif etti.
Evet.
<laughs> Evet görülebilir çünkü bunun genetik altyapısı da var. Yani hücre zarındaki bazı protein mutasyonlarından dolayı da oluşabiliyor. Artık genetik mirasımızı da değiştiremiyoruz. Bunların da etkisi maalesef olabiliyor.
Ee, adımlardan da bahsettiniz. O zaman stresli yaşamın e, kalp ritim bozukluğuna sebep olması gibi bir durum var mı ortada?
Güzel güzel soru. E, duvara nem insanı gam yıkar demişler. Gerçekten e, stresin büyük e, etkisi var. Özellikle ritim bozukluklarına, kalp, kalbin bütün hastalıklarına, tansiyon hastalığını, bütün hastalıkları arttırabildiği için gerçekten sakin, e, daha dingin bir hayat mutlaka e, öneriyorum. Gerekliyse bir psikiyatrist tarafından gerekli antidepresan ilaçlar da kullanması gerçekten ritim bozukluğunda hastalarımızın azaltıyor.
O zaman İstanbul'da yaşayan, İstanbul'da işe giden insanların kalp ritim bozukluğu olma olasılığı daha yüksek gibi bir şey diyebilir miyiz?
Kesinlikle katılıyorum, kesinlikle.
<laughs> Bir sorum daha var. Ee, bu çok merak ettiğimiz bir konu. Hepimizin de kollarında akıllı saatler artık var.
Hı hı.
Ee, akıllı saatlerin sizin için, yani kardiyologlar için bu tarz hastalıklarda tanı koymak için bir faydası var mı?
Açıkçası günümüzde artık yapılmış büyük klinik çalışmalarda da gösterildi. Birçok akıllı saat E K G çekebiliyor tek derivasyonlu olsa da ve gerçekten ritim bozukluklarını tanısını koyabiliyor. Atrial fibrilasyon gibi çok tehlikeli ritim bozukluklarını bile e, tanısını koyabiliyor. Gerçekten uygun hastaya verildiğinde çok değerli tanı koyabilen cihazlar ama bazı hastalarda da bu sefer hastanın nabzının sürekli ölçüldüğünden dolayı hızlanmasına psikolojik olarak neden olabiliyor. O hasta seçimini iyi yapmak lazım. Çünkü çok polikliniğe geliyor hasta, hocam akıllı saatimde nabzım yüz yirmi yüz otuz, ne yapmalıyım, ritim bozukluğum var diyor. Onları detaylı tetkiklerle bakarak bir sıkıntı olmadığını görüyoruz.
Yani siz aslında zaman zaman bu saatlerdeki verileri e, hastalardan alarak ya da sorarak bunları kullanabiliyorsunuz bir elinizde bir done olarak aslında.
Hı hı. Evet. Evet. Evet, evet, aynen öyle, aynen öyle.
Tamamdır.
Özetlemek gerekirse sigaradan uzak olalım, alkolden uzak olalım, hareketli olalım, spor yapalım, e, sağlıklı olalım. Mutlu günler dilerim.